Arkası yarın. Amak-ı Hayal. Eser Filibeli Ahmet Hilmi. Seslendiren Selahattin Kocaaslan.
Amak-ı Hayal, Hayalin Derinlikleri, Raci'nin Hatıraları, Aynalı Baba'yla Mülakat. Manisa Akhisar şehri, Türkiye vilayetlerinin en büyük ve en güzel şehirlerinden biridir. Ben epeyden beri bu şehirde, şehrin ortasında bulunan bir mahallede oturuyordum. Hükümet konağıyla evim arasındaki yollarda nazarı dikkati celbeden pek çok şey vardı. Köhne evler, her biri mihnet ve sefalet yuvası olan nice viraneler, geçilmez sokaklar, murdar caddeler vesaire. Lakin hakikaten dikkat çekici olan evime yakın bir eski kabristandı. Bu kabristanın etrafı pek sağlam ve sanatkârane yapılmış duvarlarla çevrilmişti. Duvarda onar metre arayla açılmış, pencerelere takılmış tunç parmaklıklar cidden takdire şayandı. Kabristanın kapısı sonradan takılmış bir tahta parçasıydı. Eski kapısının zamana mukavemet edemeyerek mahvolduğu anlaşılıyordu. Bu kabristan yalnız birçok hatıra ve cesetlerin gömüldüğü yer değil, birçok değerli eserlerin de hazinesiydi. Pencerelerden görüldüğüne göre orada mezar taşlarında eski hattatlarımızın eşsiz kalemlerinden çıkmış nice yazılar vardı. Bu yazılar şiir ve edebiyat açısından dahi önem taşıdıklarına hükmedilebilirdi. Taşların tepesindeki kavuklar, külahlar, taçlar tarih açısından tetkike değerdi. Çoktan beri terk edilmiş olan kabristandaki bu şeyler korkulu bir letafet veriyordu. İnsan boyu uzunluğunda otlar, ölü kokusu yaydığı zannedilen bandıranlar, bahardan itibaren kabristanı kaplıyordu. Hiç şüphe edilmeyeceği üzere şimdi şehrin ortasında kalmış olan bu kabristan, vaktiyle şehrin bir kenarındaydı. Sonra şehir büyümüş, kabristan ortada kalmıştı.
Ben her gün bu kabristanın önünden geçiyor, her geçtikçe orasını ziyaret arzusunu da gönlümden geçiriyordum. Lakin bizim gibi kıymetli vakitlerinin bir kısmını geçim teminine, diğer kısmını zevk ve eğlenceye ayırmış gençlerin kabirlerle uğraşmaya vakti mi olur? İşte ben de o zaman vaktimi boş şeylerle geçirir bir gençtim. Söylediğim gibi bu mezarlığın her gün önünden geçtiğim halde yalnız duvarının intizam ve sağlamlığını takdir etmeye bir dakika feda ederim. İlk durumumla son durumum arasındaki zıtlığı anlatabilmek için kendi hakkımda birkaç söz söylemek gerekiyor. Dinine bağlı ve pek iyi bir annenin tam bir titizliğiyle geçen çocukluğum, bende sökülmez bir din hissi ve yıkılmaz bir ahlak anlayışı bırakmıştı. Daha sonra mükemmel bir tahsil gördüm. Haddinden fazla zeki olduğumdan bize verilen bilgilerde arkadaşlarımdan üstündüm. Pek çok gençlerimiz gibi mektepten çıkar çıkmaz kitapları unutulmaya mahkum bir surette bir köşeye atacak yerde malumatımı genişletmeye mektepten sonra başladım. Az çok bir fikir sahibi olmadığım hemen hiçbir şey kalmadı. Bilhassa emsalim gibi dini ilimlerden yüz çevirmeyerek hem zahir ve hem de batın kısımlarından nasibimi aldım. İşte bu malumat yığınının altında bir gün vicdanımı incelediğim vakit son derece hayretle garip bir halita, alaşım kesildiğimi fark ettim. Ben küfürle imandan, ikrarla inkardan, tasdikle şüpheden mürekkep bir şey olmuştum. Kalple inkar ettiğimi akılla tasdik eder, akılla reddettiğimi kalp ile kabul ederdim. Velhasıl şüphe denilen ejderha vücudumu sarmıştı. Bir fikri ne kadar sağlam esaslarla sağlamlaştırsam, şüphe ejderhası bir sarsışta yıkıyordu. Bari kati inkarla hiç olmazsa bir noktada kalabilir miydim? Ne gezer? İnkar başka şey, şüphe yine başka. Şüphe ejderhası her kat'i fikrin düşmanıydı. İster ikrar olsun, ister inkar. Kat'i bir şey kabul etmiyordu. Şimdi hayat sahnelerini fikrin harici aleme aksetmesi diye kabul edersek, müthiş bir azapta, dayanılmaz bir cehennem içinde kaldığım anlaşılır.
Herkes için pek tabii olan şeyler benim için başka bir şekil alıyordu. Bu durumlar sebebiyle aşkta da, geçimde de talihsizdim. Galiba insanlardan kaçan bir kimse olmuştum. Bu dayanılmaz ahval içinde bir parça rahatı yalnız sarhoşluk haliyle kendimden geçmede bulurdum. Devamlı içki içmekle vücudum silinip yok olma yolunu tutmuştu. Bir gün bütün manevi kuvvetimi kullanarak kendimi sarhoşluktan kurtardım. Yeniden şüphe ejderhasını öldürecek deliller bulabilmek ümidiyle tahsil ve tetkike koyuldum. Bir kere daha batıni ilimlerle meşgul ve büyük şöhret sahibi kimselere müracaata başladım. Bunların içinde pek faziletli, pek salih kimselere tesadüf ettim. Ne çare ki bunların ilim ve delilleri bence insanlığın çocukluk çağında icat ettiği hayal ve masallardan başka bir şey değildi. Beni düştüğüm uçurumdan kurtarmak için bütün bilgilerimi çürütüp silecek ve varlığı söylenen hakikatleri gözümle görür gibi açıkça gösterecek biri lazımdı. Böylesine tesadüf etmedim. Şehirde garp ilimleriyle uğraşan iki cemiyet vardı. Bunlardan İsprit Ruh Cemiyeti, ruh çağırma ve benzeri karışık işlerden tutun da masa çevirmek gibi eğlencelere kadar çeşitli şeylerle uğraşıyorlardı. Bunların en ileri gelenleriyle görüştüm. Ruhun varlığına tam bir itikatla inanıyorlardı. Lakin gösterdikleri deliller bence hayal gücü oyunundan ibaretti. Manyetizmle uğraşan cemiyetle dostluk kurdum. Lakin bunlardan ne çıkardı? Hiç. İnsanın keyfi yerinde olunca bir takım hayret verici kuvvetlere sahip olması. İşte o kadar. Ama bu kuvvetlerin bir kısmı gizli kalmış, bence bunun ehemmiyeti yoktu. Ben bunun üstünde şeyler arıyordum. Dört sene devam eden bu ikinci çalışma hayatımda da hiçbir şey kazanmadıktan başka, her yeni öğrendiklerim şüphe ejderhasına gıda olduğundan bir kere daha aşağı yuvarlandım. Bu defa en aşağı dereceye düşmüştüm. Zavallı beynimin içi daima kavga meydanıydı. Birbirine zıt fikir dalgaları hiç durmadan birbiriyle çarpışarak beynimi gürültü ve patırtıyla dolduruyordu. Zihnimin çalışması şaşılacak bir dereceyi bulmuştu.
Rahat ve teselliyi sarhoşluk ve kendimden geçmede aradım. En neşeli ve hovarda arkadaşlarımın en önde giden reisi oldum. Bu yaşayış ve içkinin şamatası beni uyuşturuyor ve bana bir çeşit saadet veriyordu. İçiyordum, içiyordum. Arkadaşlarımı neşeli ve çapkın tabiriyle tavsif ettiğimden dolayı onlar aşağılık kimselerden zannedilmesin. Bilakis onlar güzel tahsil görmüş, vicdanlı ve namuslu gençlerdi. Lakin eğlenceye düşkün, israf ve zevk perisine uymuştular. Bu da ruhi durumlarının neticesiydi. Zira arkadaşlarım hiçbir şeye aldırış etmeme yolunun yolcusuydular. Bunların bir kısmı ihtisas yaptıkları ilim ve fenlerdeki vazifeleriyle meşgul olarak metafizik ve felsefe denilen varlık bilmecesiyle uğraşmazdı. Bazıları ise din hissinden adeta uzaklaşmış, din ve hikmete efsane gözüyle bakmaktaydı. Garip kanaat. Ben bunlara imrenirdim. Cidden garip kanaat. Bir kısmı ise Ramazan kandillerini gördüğü vakit Müslüman olduğunu hatırlayan Müslümanlardandı. Kandiller yandı mı ellerine tesbihlerini alırlar, dinlememek ve hiçbir şey anlamamak şartıyla Kur'an ve vaaz dinlerler ve ikindi vakti kalkmak şartıyla oruç bile tutarlardı. Oruç tuttuğu halde namaz kılmaya lüzum görmeyenleri de vardı. Uzun bir namaz olan teravihe hiçbiri yanaşmazdı. Ramazan bitti mi bunların dini elveda eder, giderdi. Mevsim elbisesi giyme kabiliğinden olan bu çeşit dindarlığa ben her sene hayret ederdim. Bir gün ki pek hoş bir bahar günüydü, arkadaşlardan birkaçı bir sahra alemi yapma fikrini ortaya attı. Birçok konuşmalardan sonra vilayete bağlı, güzelliğiyle meşhur kasabaya gitmeye ve orada üç gün eğlenmeye karar verdik. Bu kasaba vilayet merkezine trenle bağlıydı. Orada bulunmayacak ihtiyaçlarımızı aldıktan sonra trene bindik. Şehrin civarı pek ferahlık vericiydi. Hele trenin geçtiği yerler cidden güzeldi. Tabiatın görülmeye değer manzaraları arkadaşlarıma gürültülü bir neşe vermişken ben bilakis büyük bir hüzne kapılmıştım. Sebat ve devamlılık olmadıktan sonra bu güzel manzaralar ne işe yarar?
Bu güzelliği görüp seyreden insan, hem de insanların belki binde biriyken, insanda devamlılık var mı? Yeryüzü dediğimiz bu geçici durağı hüzne kapılmayarak seyretmek acaba mümkün mü? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Tertemiz bir inancın pek güzel cevap verdiği bu suale akıl ve fen cevap veremiyordu. Bir kere daha tabiata baktım. Bu defaki bakışımın önünde güzel manzaralar kayboldu, ışık söndü, her tarafı karanlık kapladı. Güya ki hakikat bütün dehşetiyle gözlerimin önüne serildi. İnsanın gözünü okşayan çimenlerdeki yeşillikler ancak ışığın oynaşması. Mini mini kuşların cıvıltısı, hava titreşimi. Alemleri kaplayan bu nur, esir denilen maddenin dalgalanması. Velhasıl hepsi bir zarurete, bir emre, bir kanuna esir. Güya karşımda Buda Gotama Sakyamuni belirdi. Milattan önce altıncı yüzyılda yaşadığı tahmin edilen ve Budizmin kurucusu olan şahsiyettir bu. Esas adı Gotama'dır. Fakat nura kavuşan, bilen, kurtaran manalarına gelen Buda lakabıyla anılır. Kendisine Sakya ailesinin arif insanı manasına gelen Sakya Muni de denilir. Hazin bir tebessümle, sararmış çehresiyle hiç, hiç, hiç diyordu Buda Gautama Sakyamuni. Pek ziyade dalgın kaldığımı fark eden bir arkadaş, hayırdır, yine neyin var, dedim. Hiç dedim, hiç. Bu hiç yalnız hali tarif için söylenmemişti. Ağzımdan çıkan bu hiç sözü kainatı tanıtıyordu. Sessizliğimden ve üzüntümden bakıp usanan arkadaşlar itiraza başladılar. Gerçekten mesireye giden bir adamın cenaze alayında bulunanlara mahsus bir sıkıntılı çehre göstermesi çekilir şeylerden değildir. Bahusus ki sıkıntı neşeden daha ziyade başkalarına bulaşıcıdır. Arkadaşlardan biri, "İlacı unuttuk," dedi ve şahsıma mahsus külah biçimli büyük kadehi doldurdu.
Bu kadeh beş kere dolup boşaldıktan sonra benden neşeli kimse olamazdı. Yolculuğumuz tam bir neşeyle ikmal edildi. İkindi vakti gideceğimiz kasabaya vardık. Bu kasaba gördüğüm yerlerin en güzelidir. Bu mini mini memleketten o kadar hoşlanmışımdır ki gücüm yetse orada oturmayı isterdim. Kasabanın evleri birbirinden hayli uzak ve her biri üç beş dönüm büyüklüğünde bahçelerin içindedir. Her evin bahçesinde birkaç ırmak akar. Hatta bazı sokaklarında bile büyükçe ırmaklar akmaktadır. Bahçeler meyveli ağaçlarla doludur. Bu kasabada pek çok gül yetişir. Mevsiminde bülbülleri pek çoktur. Velhasıl bu kasaba yeryüzü cennetlerinden biridir. Kasabaya vardığımızda evvelce birkaç kere misafiri kaldığımız bir zat tarafından karşılandık. O geceyi dostumuzun evinde geçirerek ertesi günü sabahtan subaşı denilen yere gittik. Bir yerden kaynayarak tabii bir havuzda biriktikten sonra birkaç kola ayrılıp akan suların şırıltısı hoş bir ahenk gibi kulak okşayıcıydı. En güzel yeri seçtik. Lakin o yerde bizden evvel gelmiş iki kişi vardı. Bu iki kişiyi gördüğümüz vakit her birimizin ağzından çıkan sözler bunların kim olduğunu anlatır. İşte o sözler. İki serseri, iki dilenci, iki sarhoş, iki derviş.
Arkası yarın. Amak-ı Hayal. Eser Filibeli Ahmet Hilmi. Seslendiren Selahattin Kocaaslan.